Recep İvedik yedi filminin ilk fragmanı yayınlandı. Recep rant projesine savaş açmış. Şahan Gökbakar'ın Disney Plus'ta izleyiciyle buluşacak olan Recep İvedik yedi filminden merakla beklenen fragman yayınlandı. Çekimleri Ayvalık'ta yapılan film dokuz Aralık'ta yayınlanacak. Şahan Gökbakar'ın başrolünde yer aldığı Recep İvedik yedi filminin çekimleri geçtiğimiz yaz aylarında tamamlandı. Disney Plus'ta yayınlanacak olan filmin oyuncu kadrosunda Öznur Serçeler, İrfan Kangı, Murat Ergür, Eray Türk ve Nurullah Çelebi yer alıyor. Gişe rekortmeni Recep yedi filminde şehir hayatı ve ekonomik koşullardan bunalan Recep İvedik ve en yakın arkadaşı Nurullah'ı da yanına alarak babaannesinden kendisine miras kalan köyüne gitmeye karar verir. Köy hayatının tadını çıkaracağı sırada köye ve civar ormanlara zarar verecek büyük bir projenin varlığından haber alan Recep İvedik, köylülerle el ele vererek bu projeye karşı heyecanlı ve komik bir maceraya atılacaktır.